Yokluğun incitip canımı yaksa, haberim alınca üzülür müsün? Bir pınar misali gözyaşım aksa, kedere salınca üzülür müsün? Gözlerden yaşları çözülür müsün? Özlemin elinde avare kalsam, bir gece vaktinde rüyaya dalsam, uykumda ben seni koynuma alsam, sabah gün çalınca üzülür müsün? Gözlerden yaşları çözülür müsün? Kaderin sevdamı yok mu say dedi, verdiğin sözünden tez mi cay dedi, sana şen bana gam kalan pay dedi, miras bu olunca üzülür müsün? Gözlerden yaşları çözülür müsün? Sorana ismimi ne diye andın? Habersiz giderken kimlere kandın? Yaşamak mutluluk verir mi sandın? Şu canım solunca üzülür müsün? Gözlerden yaşları çözülür müsün? Zulümdür verdiğin, başka sözüm yok. Kimseye bakacak inan gözüm yok. Anladım bu aşkta başka çözüm yok. Çaresiz kalınca üzülür müsün? Gözlerden yaşları çözülür müsün? Özlemin elinde avare kalsam, bir gece vaktinde rüyaya dalsam, uykumda ben seni koynuma alsam, sabah gün çalınca üzülür müsün? Gözlerden yaşları çözülür müsün? Gözlerden yaşları çözülür müsün?